Dert dinmeyen bir hafızada, iki kaşının arasına konmuş yalnızlıklarla, susmuş kitapların dualarında, kumral çocukların söylediği şarkıları dinleyip yağmur yağdığında ıslanmayı seven o bendim. Bendim satır satır giyinik olmayan şiirlerin sahibi. Bendim her rüyadan arta kalan uykusuz gözlerin hoyratlığı, unutanların bozguncusu, kuş kanadında hasretlik, bir terazi kefesinde şehirli, diğerinde köy kalan yazgı, bendim kendimin beyaz kefeni, korkunun ecele yol aldığı hayatlarda ölüm kokan mis gibi toprak bendim. Ekmek kokulu sabahların toprak evlerdeki ilk özlem, iki tatlı tebessüme kurşun sıkan umut gezgini, o saf güvercinleri, o basmasızlıktan entarisi hep bir karış kısa gelen köy kızlarını gören o annem, o yoksul hayatın zengin düşlerinin büyülü kadını, yaralı bir yürek saklardı aha şurasından. O nane kokan odalarda, yeşile boyanmış fakat esmer issi bir diyarda, muazzam şefkatin sıcaklığıyla lüzumundan fazla hatırlanan bendim. Gür sesli heybetli adamların soğuk bakışlarını bilirim. Sekiz köşeli şapkalarıyla hayata yan yan bakan, 2 metre boyundaki yağız delikanlıları, pütürge diye bir ırkın hatıralarını savurduğu, ölümüne sevdaların akıbetini bilen bendim. Tetiği yarıya kala düşürüldü halde mavzerin, kanla ihanet etmeyenleri, şimdi ne o adamlar kaldı, ne o şitil boyundaki kadınlar, ne de eski sevdalar. Hasan'ı bilirim, Hasan'ı, sevdiği gidince gidip kendini Fırat'ın burgulu sularına teslim eden, Suriye'de cesedi gömülen, ömrünce o saf aşkı bir gün yazacak diye kalbinde yaşatan, İşte bendim. Bendim yorgun memleketlere sığınmış, çiçekleri yeni açmış fakat sonbaharı gelmiş. Tarihten umudunu kesmiş ömürlerde bir fincan kahvenin lafı mı olurdu? Edepsizce ölür edebiyatımda onun sözleri, onun gözleri, ona ait bende kabuk bağlamış lirizmi. Bu yüzden gün batımından gidip akşam kuşlarını seyrederek kumlara isimler çizip şiir uçağına anlamsızca çakıl taşı fırlatan bendim. Oysa bıraksalardı her şarkının içine girecektim. Her radyoda, çalan her kasette, notalarından bam teline varıncaya dek bıraksalardı belki de sevecektim öteki yakada olmalarına rağmen. Belki de onlar için yaşayacaktım aşkı sonuna kadar. Her sese alışacak, her boşlukta ayrı bir yankı olacaktım. Bıraksalardı vurkaç yapıp nerede aşk varsa bulup getirecektim onlar için. Gayri artık gerek kalmadı. Şimdi bir kere mevsimler geri tepti. Dağlar onsuz kaldı, sular kirlendi. Yağmurlar bile yağmaz oldu. İşte öbek öbek o tortu bağlamış kirli suları içen bendim. Ben.